Bravo. Öncelikle emeğinize sağlık. Yani çok güzel bir film olmuş gerçekten. Cihan, siz Roger Waters'ı oynamak nasıl bir şey?
Herkese merhaba. Yani Roger Waters'ı oynamak, yani daha önceden de bir takım yakıştırmalar oluyordu böyle hani. Yani bu işi ciddiye aldım ben.
Herkese nasip olacak rol değil zaten.
Bayağı ciddi oldu yani. Artık Pink Floyd tribute gruplarının konserlerine gidiyorum. O konserlerde boy gösteriyorum. İnsanlar cesaretlerini toplayıp benimle konuşmaya geliyorlar. Bilmiyorum, bir şeyler çıkarlar bunlar herhalde. O. Ha bir de şöyle, yani bu süreç boyunca filmin çekiminden bu yana gözü kapalı müzik yapmak, açık müzik yapmak arasında gidip geliyorum. Yani kendim de müzikle amatör uğraşıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani göz kapalıyken mi yoksa açıkken mi? Bu hala benim için bir soru. Söylemek istediğim bu kadar.
İlhan, sen filmi ilk defa izledin.
Evet.
Değil mi?
Aramızda bayağı izleyen varmış benden başka. Ben ilk defa izledim.
Düşüncelerin neler filmle alakalı?
Ya film değil de yani bu kadar insanız burada. Sinemaya seyircinin tekrar gelmesi lazım bence. Böyle insanların sinema yapması lazım. Böyle izleyicilerin sinema izlemesi lazım. Yani işte bana denk geldi. Keşke ben hep böyle işler yapsam, böyle sinemalar yapsam. Bu işi tekrar yapmamız lazım. Ama çok başka bir yere gidiyor mevzu. O yüzden iyi ki varsınız, iyi geldiniz.
Zöhre filmimizin yapımcısı. Senin için nasıldı yapım süreci?
Çok eğlendik sette falan filan demeyeceğim.
Kocaman bir aile oldu.
Yani çok keyifli anlar yaşadık tabii ki. Çok güzel dostluklar kurduk. Ama çok zorlu bir süreç tabii ki. Çekim set ortamı vesaire. Hem fiziksel hem psikolojik olarak çok sağlam olmanız lazım. İyi insanlarla, çalışkan insanlarla ve kendini şekilde işe adamış insanlarla yol yürümemiz gerekiyor. O yüzden ben kendimi şanslı buluyorum bu açıdan. Asker kanıtı gibi bir şeydi benim için. Anlat anlat bitmez. O yüzden vaktinizi almayayım bu konuyla ilgili. Özel soru olursa tabii ki paylaşmak isterim sizinle de. Ben sözü herhalde size veriyorum.
Sayın Aziz Alaca.
Evet, aynen.
Bana sorun.
Çok güzel olmuş. <laughs> Senin için nasıldı <laughs> süreç?
Bu bir sorun değil. Bu bir sorun değil. Ya süreçte Zöhre'nin anlattığı gibi tabii zor oluyor. Ama öyle bir şey yani çok da şikayet etmiyoruz. Bu zor geçen bir iş. Sen de çalışıyordun biliyorsun yani orada da bir sürü rezillik yaşandı. Ama sonuçta şey yani o rezilliğin içinden böyle bir şey seçiyorsun. Bir şeyler buluyorsun. İşte sonuçta böyle bir şey çıkıyor. Umarım beğenmişsindir.
İlk uzun metraj filmin.
Evet.
Peki daha önce çektiğin kısa filmler var. Bu kısa filmlerle uzun metraj bir film çekmeyi kıyaslarsan nasıl bir süreçti?
Ya uzun tabii çok zor şey. Bir kere zaten endüstriyel bir level'a çıktı, bir düzeye çıktığın için önde kısa gibi değil. Yani 10 tane kısa bir uzun etmesi. Yani süreyle falan hiç alakası yok yani buraya göre yani süreçten geçiyorlar. Yani burada bir iş daha ciddi, süre daha uzun, kurguyu daha iyi toplaman gerekiyor. 30 gün küsür orada sadece oyuncularla çalışıyorsun. Bir de onun hazırlığı var. Yani gerçekten çok ağır bir süreç. Ama işte seviyoruz ya.
<laughs> Tadı tuzu sinemanın. Çok teşekkür ederiz tekrardan.
30 gün boyunca İlhan inanılmaz bir performans gösterdi. Sizin izlediğiniz gibi zaten koştu, halı yıkadı, araba itti.
Patates kalın kalın soymuş patatesleri.
Onları çok kısa kesmişler ama öyle değil.
Hiç öyle değil, hiç
Onlar hiç öyle değil
Aslında
öyle değil.
gerçekten.
5 gün Alsancak'ta koşmuş. <laughs>
O yüzden kurguya çok güvenmemek lazım.
Sokakların dili olsa da bir konuşsa.
Çok iyiydin hocam.
Süper.
Estağfurullah, çok teşekkür
Süper. Bravo yani. Gerçekten.
Yani 30 gün boyunca bu performansı göstermek gerçekten her oyuncunun harcı değil. O yüzden tekrar kendisine çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda.
Kesinlikle.
Çok
<laughs>
Süper.
utanıyorum böyle şeylerden.
Ya ben de şeyde ilk çektiğimiz konser sahnesi, ilk açılış sahnesindeki konser. Yani orada ben işte bir tekrar daha alalım, bir tane daha alalım, bir tane biri geldi şey demiş ki, abi alalım.
Hocam biraz duyamıyoruz. Biraz yüksek.
Yani ben tekrar istiyorum, bir tane daha alalım, bir tane daha. Tabii orada yani ben sanıyorum ki İlhan bunu böyle şöyle yapmış. <laughs> Öyle değilmiş yani çocuğun sırtındaki ter gerçekten ter çıktı ya böyle bir
O terler gerçek.
Sen de zaten oyunculuğa başladın artık, biliyorsun <laughs> yani bu süreçleri.
şey. Yok, müzikle başka bir şeymiş ya. Çok şey, çok zormuş yani. Yani İlhan gerçekten şey çok büyük performans gösterdi. Kendisine gerçekten teşekkür ediyorum.
Yani her sahnede var neredeyse ve gördüğünüz gibi yani çok çok uzun set saatleri vesaire.
Tabii tabii.
Yapamazdım ben. Bir sürü kişi de yapamaz zaten bence.
Ama çok güzel bir iş çıkmış gerçekten ortaya.
Evet, başka başka birisiyle 30 günde çekemezdik yani.
Tekrardan
Bunu garanti ediyorum gerçekten. O yüzden büyük şans.
hepinizi tekrardan tebrik ediyorum.